DANET, on yedi yıldır olduğu gibi bu Kurban Bayramı'nda da kurbanlıklarınızın modern yöntemlerle İslami şartlara ve gıda güvenliğine uygun, hijyenik olarak kesilmesi için hizmetinizde. Veteriner hekimlerimizin kontrolü eşliğinde yayla ve meralardan özenle seçilen kurbanlıklar detaylı muayenelerden geçirilir. İslami açıdan kurbanlık vasfına ve diğer tüm kriterlere uygunluğu kontrol edilir. Seçilen kurbanlıklar noter huzurunda ve veteriner hekimin gözetiminde tüm dini vecibeler yerine getirilerek kesilir.
iki yüz doksanıncı hisse büyükbaş kurban sahipleri.
Kurban Bayramı'nın birinci günü bayram namazından hemen sonra kesim listesinde vekalet verilen kişilerin isimleri okunur ve kesim işlemleri uzman kasaplarımız tarafından gerçekleştirilir. Kesilen kurbanlıkların gövde kısımları ve sakatatları kesim bandında uzman veteriner ekiplerimiz tarafından bir kez daha kontrol edilerek barkodlanır. Ardından kurban etleri gıda güvenliğine uygun olarak soğuk hava depolarına alınır. Etler dinlendirildikten sonra parçalamaya hazır hale gelir. Hisse sahibi adına vekaleten kesilmiş kurbanlıklar diğer kurban etleriyle karıştırılmadan adaletli olarak yedi eş parçaya bölünerek pay edilir. Adınıza kesilmiş kurbanlıklardan çıkan et miktarı size taahhüt ettiğimizden daha fazla çıktığı takdirde bu etler başka bir yere aktarılmadan doğrudan size iletilir. Farklı teslimat seçeneklerimizden birini tercih edebilir, soğuk zincirli araçlarımızla evinize teslim edilmesini isteyebilir ya da bayramdan hemen sonra istediğiniz teslimat noktalarımızdan teslim alabilirsiniz. on yedinci yıla özel İstanbul ve Afyon'un yanı sıra Bursa, İzmir ve Ankara'da da hizmet vermeye devam ediyoruz. Sipariş vermek ya da bilgi almak için dört yüz kırk dört bir üç yüz otuz dokuz telefon numaramızı arayabilir, sıfır beş yüz kırk dört üç yüz otuz dokuz on üç otuz dokuz WhatsApp hattımıza ulaşabilir ya da kurban nokta danet nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. kırk yıllık tecrübemiz ve uzman kadromuzla size bu bayramda hizmet vermekten onur duyuyor ve Kurban Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. İyi bayramlar.